Tekrar özür diliyorum bölme için. Ee, son kaldığımız yerde zorlayıcı davranışın ne olduğu, onun tanımına bakıyorduk. Tanım şu: zorlayıcı kim için? Bizim için zorlayıcı davranış. Çocuk e, yetkin olmayabilir bir alanda, dikkatini vermiyor olabilir, e, tekrarlı davranışlar yapıyor olabilir, agresyon gösterebilir, öfke nöbeti ya da kendine zarar veriyor olabilir ama bu davranışların hepsi bizim için zorlayıcı. Çünkü çocuğun doğru biçimde davranması için araya girmeye çalışıyoruz.
Uh, and the question that you asked, uh, uh, where uh, essentially the question is that uh, uh, the child may challenge you, but think about the challenge that you present to the child as well. So that can result in challenging behaviour. So if you're putting lots of demands on a child, they, that is likely to uh, result in challenging behaviour from them. So they may challenge you, but equally we challenge them.
Tabii bu proses içerisinde iki taraflı da bakmak lazım. Biz de çocuğa çok fazla talepte bulunuyorsak biz de onları zorluyoruz. Ee, bu durumda bizim davranışımız çocuk için zorlayıcı hale gelebiliyor.
And then linked to that is uh, a behaviour that you might see as challenging, <laughs> they might not see as challenging. Uh, equally, so for example, uh, hitting you, uh, the child might not appreciate that that is actually a challenging behaviour. You will find that extremely challenging. Um, but another way of looking, uh, another side of that is that uh, there are behaviours that are severely challenging to a child, but not challenging to an adult. So a child that doesn't speak Uh, might not actually find that particularly, um, um, they might not be aware that that challenges them, but from a teacher's point of view, it's massively uh, challenging, isn't it?
Bakış açısı da burada önemli tabii. Ee, bir kişi için zorlayıcı gelen diğeri için zorlayıcı gelmeyebilir. Ee, öğretmen-öğrenci ilişkisinde, yani bu terapi seansı içerisinde bakacak olursak, e, çocuğun size vuruyor olması sizin için son derece zorlayıcıdır ama çocuk bunu fark etmeyebilir. Ee, diğer yandan çocuğun konuşmayışı onun için aslında zorlayıcı, e, zor bir durumdur. Öğretmen bunu bir zorlayıcı davranış biçimi olarak algılayabilir iletişiminde ama çocuk bunun farkında olmayabilir.
So some behaviours may be dangerous, some may be just annoying, some may be destructive uh, in terms of property, some may be destructive in terms of relationships.
Hı hı. Ee, yine zorlayıcı davranışlardan devam edersek bazıları son derece tehlikeli olabilir, bazıları sadece can sıkıcı olabilir. Ee, bazıları e, Eşyaları, e, eşyalara zarar veriyor olabilir, etrafına zarar veriyor olabilir. E, bazıları ilişkilere zarar veriyor olabilir, aileyle, arkadaşlarıyla ilişkilerine zarar veriyor olabilir.
And for some uh, people, these uh, challenging behaviours are a constant and painful reminder of a child's autism, and for others, they could be a constant uh, barrier to community inclusion and participation.
Bu tabii çocuğun otizminin e, üzücü bir e, hatırlatması, e, hatırlatıcısı olarak görülebilir bu davranışlar. Çünkü bu davranışlar e, sadece bir iki kere gerçekleşen değil, e, tekrarlayan davran, davranışlar da olabilir. Bazıları içeris-, e, içinse e, çocuğun toplum içerisinde yerin, e, yerini bulmasına, toplum içerisinde e, düzgün biçimde yer almasına bir bariyer, bir engel olarak görülebilir.
So I just put a very quick definition. There is a definition of uh, challenging behaviour. Uh, so behaviour of such intensity, frequency or duration that the physical safety of the person or others is likely to place in uh, severe jeopardy. Uh, and then there's an, an extra section which is about uh, likely to seriously limit the use of uh, uh, com- access to community.
Hı hı. Ee, zorlayıcı davranışa e, dair bir e, tanımı buraya e, almış. E, öncelikle bu davranış öyle bir yoğunlukta, öyle bir sıklıkta ya da öyle bir süre içerisinde devam eder ki e, davranışı yapan kişinin ya da e, diğerlerinin e, güvenliğini tehdit ediyor olabilir. Ya da öyle bir davranıştır ki e, bu davranışı e, yapan kişinin toplum içerisinde yer almasını engelliyor, zorlaştırıyor olabilir.
So, uh, challenging, the term challenging was used to emphasise the role of services and professionals and move away from blaming the individual. That's where it came from. That's why we started to use the word challenging.
Ee, zorlayıcı kelimesinin kullanılma sebebi e, bu davranışı, istenmeyen davranışı yapan kişiyi suçlama ifadesinden kurtulabilmek içinmiş. Zorlayıcı terimi o kişinin suçlu görünmesini engellemek için literatürde kullanılmaya başlamış.
Uh, these are the main uh, four main things that you'll be looking at when you're looking at whether a behaviour is challenging or not. You're looking at how often it happens, its frequency, how severe it is, its intensity, uh, how long it continues, its duration, and where it occurs. When you're assessing uh, any kind of uh, challenging behaviour, you must look at those four things.
Zorlayıcı davranışları değerlendirdiğimizde mutlaka bakmamız gereken dört tane özelliği var. Sıklığı, hangi sıklıkta yapıldığı, hangi yoğunlukta yapıldığı, hangi uzunlukta, hangi e, zaman terimi içerisinde yayıldığı ve nerede yapıldığı.
Uh, also, when you look at this, uh, if you wanted to then uh, put an intervention in place and decide, uh, well, and see if, uh, if it was uh, effective, uh, then depending on whether it was frequency, intensity, duration or location would help you with your data collection. So if it's a highly frequent behaviour, then you would take data on frequency. If it is a, a very intense behaviour, you would take beha- uh, data on its intensity. Uh, if it is a, a behaviour that happens over a period of time, you would take uh, data on how long it's been occurring for. And what you would expect to see is that if you are successfully managing to reduce a behaviour, the frequency would reduce, or the intensity would reduce, or the duration would reduce.
Ee, zorlayıcı davranışı yönetmek için bunların daha önce saydığımız e, özelliklerin e, ne şekilde gerçekleştiğine doğru biçimde bakmak lazım. Eğer zorlayıcı davranışın sıklığını azaltmak istiyorsak hangi sıklıkta tekrarlandığını e, not ediyor, bu veriyi kaydediyor olmamız lazım. Bu davranışın yoğunluğunu azaltmak istiyorsak ne yoğunlukta e, yaşandığını, tekrarlandığını görüyor olmamız lazım. Ya da e, hangi zaman periyodu içerisinde olduğuna bakmak lazım ki o periyodik azalmayı e, takip edebiliyor olmamız için.
Uh, These are uh, figures from the U K, actually, so I don't know whether they will be uh, appropriate, but estimates of twelve to seventeen percent of people with learning disabilities will exhibit challenging behaviour, um, and then common, uh, uh, common uh, topographies.
Hı hı.
It's uh, uh, common uh, descriptions of the way it looks, uh, are aggression, self-injury and property destruction.
Ee, İngiltere'deki istatistikler bu, e, bunlar e, öğrenme güçlüğü çeken bireylerin yüzde on iki ile on yedisi arasında zorlayıcı davranışlar görülüyormuş. Bunların da en yaygın çeşitleri agresyon, kendine zarar verme ve mala zarar verme şeklinde.
Uh, Just to say, uh, in terms of uh, challenging behaviour, uh, the difference for me in terms of an A B A programme uh, versus a, a school, A B A school, uh, very much is that uh, my work in an A B A school was very much focused on uh, dealing with challenging behaviour because the individuals were so much more severely affected. Uh, my work on home programmes, I'm spending a lot more time using proactive uh, strategies such as skill building, um, so less time taking data on behaviour or challenging behaviour and more time um, trying to get them to engage in more appropriate activities. So it's a bit more proactive.
Ee, şu anki çalıştığı yaklaşımı biraz açıklamak e, istiyor. Ee, burada ça- e, zorlayıcı davranışın ne olduğu, e, nasıl gerçekleştiğindense şu anki çalışmalarımda daha çok e, hedeflenen davranışı e, yerleştirmek, bireyin o davranışı kazanmasına çalışmak üzerinde odaklanıyorum diyor.
And previously, uh, interventions didn't uh, take into account what the possible causes for a behaviour were, why was it occurring. Uh, what people used to do was say, what's he doing? Uh, they wouldn't think about why he was doing something.
Ee, müdahalelerle ilgili biraz tarihsel bilgi vermek gerekirse e, bu davranışı, zorlayıcı davranışı değiştirmedeki müdahaleler daha önce bu davranışın neden ortaya çıktığıyla çok ilgilenmiyordu. Ne yapıyor sorusuna cevap e, arıyordu.
And then what would end up happening is, is that uh, based on what the behaviour, the symptom, so what the behaviour looked like, then people would choose an intervention, which wouldn't always be appropriate.
Ee, sonuç olarak da davranışın ne olduğuna sadece bakılıp o davranışı engellemek için de çok da bağlantılı olmayan bir müdahale yolu seçilebiliyordu.
Uh, why is this a problem? Uh, because basically you would never find out why a behaviour was occurring. Uh, and uh, if you uh, intervene without finding out why, you potentially could reinforce that behaviour. And remember, reinforcing a behaviour is to strengthen a behaviour, so therefore it may well happen again.
Ee, neden önemli e, ve neden yanıltıcıydı? Eğer o davranışın neden kaynaklandığını bilmiyorsak, e, müdahale ettiğimiz noktada doğru bir noktada müdahale etmiş olmayabiliriz. E, ayrıca davranışı azaltmak için yaptığımız şey her neyse aslında o davranışı pekiştiriyor da olabilir. Çünkü e, pekiştireçlere baktığımız gibi bu bireysel olarak değerlendirilmesi gereken ve süreçte değerlendirilmesi gereken bir şey.
Oh, sorry, sorry.
An important aspect of dealing with any inappropriate behavior
Pause, pause, pause.
That's the one we're watching.
Yeah. Function. Oh, sorry.
Yes.
Okay.
An important aspect of dealing with any inappropriate behavior is to understand why the behavior is occurring. Once this question has been answered, it is possible to put an intervention
Oh.
into place that can deal with the behavior appropriately. Often, individuals can engage in the same behavior but for completely different reasons. If we misinterpret the reason for a behavior and put in place the wrong intervention, we can inadvertently make the behavior worse.
I will, I will miss what she is saying next. I can give a summary.
In the following animation, we see a small child having a temper tantrum involving shouting and stamping
Yes. Pause and then display. Ee, video e, küçük bir çocuğun öfke nöbeti geçirmesiyle ilgili ve bu davranışın analiziyle ilgili. Şimdi buradan izliyoruz. Ee, zaman zaman videoyu durduracağız. Ben de tercümesini yapacağım.
his feet. However, by only looking at the child, it's impossible to decipher what is going on. In order to properly understand the child's behavior, we must examine it in the context in which it is occurring.
Yeah, this one. Ee, çocuğun davranışı bu. Ayaklarını yere vuruyor, ellerini sallıyor. Sadece e, yaptığına bakarak sebebin ne olduğunu, e, neden bu davranışını gö- e, gösterdiğini anlamamız mümkün değil.
By placing the child into an everyday scene, we begin to understand the reasons for the behavior occurring. This first scene shows the child engaging in the temper tantrum behaviors in front of two adults who are having a conversation. They could be the child's parents, or perhaps two staff members at the child's nursery.
Ee, bu davranış iki yetişkinin konuşması sırasında e, görülmüş. Bunlar çocuğun anne babası da olabilir, okulundaki eğitmenler, profesyoneller de olabilir. İki yetişkin konuşurlarken çocuk davranışı göstermeye başlamış.
In this instance, the child is engaging in the tantrum behaviors for social attention. If
Bu durumda çocuk sosyal ilgi elde etmek için e, bu davranışı gösteriyor, olumsuz davranışı gösteriyor.
the adults stop what they are doing and give their attention to the child, they may inadvertently reinforce the tantrum behaviors.
Bu noktada eğer e, konuşan yetişkinler e, konuşmalarını durdurup çocuğa ilgi gösterirlerse öfke nöbetini e, pekiştirecekler. Tekrarlaması olasılığını e, çoğaltacaklar.
Typical behaviors to teach the child would be the skill to interrupt appropriately or to wait until the adults have finished talking.
E, bu davranışı azaltmak için yapılması gereken strateji ise e, konuşma bitene kadar sürdürmek, ardından e, gereken ilgiyi göstermek.
Now we see the child engaging in exactly the same behavior, but by changing the context, we interpret the behavior in a completely different way.
Şimdi çocuk yine aynı istenmeyen davranışı gösteriyor ama bu sefer farklı bir ortamda davranışın anlamının da e, değiştiğini göreceğiz.
In this scene, the child is being asked by an adult to put some toys away. The child engages in the tantrum behaviors because he is trying to escape or avoid a task he does not want to engage in.
Hı hı. Bu durumda e, yetişkin çocuğun oyuncaklarını kutuya toplamasını istemiş. E, çocuğun bu hareketleri gösterme sebebi ise o istenilen şeyden kaçmak.
Such non-compliance is very common and is usually dealt with by teaching the child to initially follow simple requests and then by making these requests progressively more complex over time.
E, buradaki e, müdahale yöntemi de e, gayet basit. Öncelikle e, çocuktan basit şeyler istemek, yani yine o oyuncağını kaldırması e, ile ilgili bütün oyuncakları toplamak değil, teker teker olabilir. E, çocuk bu davranışa alıştıkça daha fazla şey istiyor olmak çocuktan.
A new scene is put in place, and once again the context of the behavior changes. In this scene, a child wants to go outside to play, but is not allowed to by the adult as it is
E, şimdi yine aynı davranışı gösteriyor. Ama burada e, dışarı çıkıp oyun oynamak istemiş. Yanındaki yetişkin oyun, oyna, oyun oynamasına izin vermediği için aynı davranış.
Because it's raining as well, yeah? You got that?
Yeah.
<laughs> Yeah, I paused it before, sorry.
Yeah. <laughs> No, no problem.
It's raining outside.
Yağmur yağdığı için dışarı çıkmasına annesi izin vermemiş.
So she said, no, not going out. No.
Onun için öfke nöbetini geçiriyor.
raining outside. Often, children engage in inappropriate behaviors when they want something they are not allowed to have. Important skills to teach children are waiting, first and then, and also accepting no for an answer.
Ee, buradaki olumsuz davranışın sebebi de istediği bir şeyi elde edemiyor olması. Ee, çözüm de e, her şeyden önce hayırı cevap olarak kabul etmeleri e, ya da e, elde etmek istedikleri şey için beklemeyi öğrenmeleri.
In the next scene, a child is engaging in tantrum behaviors beside the refrigerator. The parent is desperately pointing to various objects in an attempt to discover what it is that the child wants. This situation is common with children who have
Yeah. Ee, bu sefer de çocuk buzdolabının yanında yine aynı öfke nöbetini geçiriyor, aynı olumsuz davranışları yapıyor. Ee, yanındaki yetişkinse çocuğun ne istediğini anlamak için teker teker e, tüm yiyecekleri işaret ediyor ama davranış devam ediyor.
communication difficulties, and it is frustrating for both parent and child. A useful strategy to use is to teach the child to communicate through visual means or through sign language.
Ee, buradaki e, ya, e, Öfke nöbetinin, olumsuz davranışının sebebi ise iletişim bozukluğu, iletişim yetersizliği. E, faydalı stratejide çocuğa e, iletişimi doğru araçlarla yapabilmesini öğretmek, bu araçları sağlamak, e, görsel araçlar olabilir tabii. E, en çok arzu edeni de e, konuşarak ifade etmesi olabilir.
In this last scene, we see the child once again engaging in the same behavior, but for a very different reason.
Hı hı. Burada e, bu da son durum. E, çocuğun yine aynı davranışı yaptığını görüyoruz. Ama bu sefer çok farklı bir sebeple.
In this example, the child is shouting and stamping because he enjoys the sounds that he has learned to make. This is an example of a child engaging in a behavior for self-stimulatory reasons. A useful method to use is to teach the
Hı hı. Burada aynı olumsuz davranış gösteriyor. Bu sefer e, sebebi ise kendi çıkarttığı sesten, yaptığı hareketten hoşlanıyor olması. Uyaran olarak bu e, olumsuz davranışı gösteriyor.
child to gain the same sensory stimulation through more appropriate behaviors. In this case, it could be teaching the child to sing. To summarize, what we have learned in this
Yani, yeah. E, kendini uy- uyarmak amacıyla bu olumsuz davranışları yaptığında ise çocuğa o uyaranı daha uygun yollarla elde edebileceği bir takım e, yöntemler vermek. Mesela çocuğa şarkı söylemesini öğretmek olabilir ya da o e, beden hareketini sağlayacağı bir başka e, yol bulmak olabilir. Şimdi özetliyoruz.
section is that behaviors can occur for very different reasons, and the key to managing them can also be very different.
E, olumsuz davranışlar çok farklı sebeplerden kaynaklanabilir. E, bu sebeplere bağlı olarak da onları azaltmak için e, alınacak önlemler, izlenilecek stratejiler birbirinden farklıdır.
Uh, just so, really just to say, it's actually really important to recognise that you're gonna sometimes see, uh, behaviours occurring that look the same across a variety of situations, but you actually have to be, uh, sensible enough to think, well, I might see the same behaviour, but I need to be thinking about how I intervene because potentially I could get it very, very wrong.
Hı hı. Ee, özellikle e, bu zorlayıcı davranışlarda önemli olan bakış açısı e, bunu engellemek için ne yapıyor olmam lazım? Çünkü doğru biçimde engellenmediğinde çok olumsuz sonuçlara yol açabilecek şekilde ilerleyebilir davranış.
Uh, so essentially, really, what we're now focusing on is what message is that behaviour communicating, rather than what is he doing and what and uh, what does it look like.
Ee, şu anki A B A'deki düşünce, e, daha önceki düşünceyi söylemiştik. Ne yapıyorsa davranışın biçimine odaklanıyordu. Şu an davranışın biçimindense bu davranışta bize hangi mesajı iletmek istiyor sorusuna odaklanmak.
Okay, questions and break time.
Ve sorular, ardından da kahve molası. Buyurun. Var mı soru?
You have differentiated the punishment and reinforcement, and you gave a reason that why punishment is, even though it's very uh, critical, it's very useful, we don't use it because of social pressure. Is it the only reason that we don't use it, or?
Uh, no, it's, it's well, in the U K it's, uh, um, it's not appropriate to go straight to pu- punishment procedures. Uh, ethically, what you have to do is start here and you work through each uh, uh, appropriate intervention in order. And as you tick them off, you can show we did that, didn't work, did that, didn't work, did that, right, that means we have to start getting more serious now. As long as you can show that you've made every attempt to use every other means possible before you start to look at punishment procedures. It's very appropriate to use punishment. It's just that people misunderstand what it actually means. You know, like uh, uh, giving praise to a shy pupil. You would never think that would be it. That's a punishment, but that's just somebody saying, oh, well done, Jimmy. You answered the question. But so you have to just show that you have attempted to do everything else first. And if you can show that, then, then of course. And depending on the severity of the behaviour, uh, if the child is hurting themselves, then obviously you may have to go to punishment procedures much, much quicker, because the punishment may well be less than the damage they're doing to themselves.
Ee, ben de tercüme edeyim. Cezanın e, tercih edilmemesinin sebebi sadece sosyal baskı mıdır diye sordu hanımefendi. Özellikle İngiltere'de e, cezaya gitmek için e, bütün diğer yolların tükendiğini göstermek, belgelemek durumundayız diyor Nicola. Özetlemek gerekirse öyle durumlar vardır ki ceza aslında çocuğun kendine yaptığından çok daha hafiftir. E, kafasına vuruyordur, kendine zarar veriyordur. E, e, onu bir şekilde kısıtlıyor olmak aslında kendine verdiği zarardan hafiftir. Ama e, cezaya e, kadar ulaşabilmek için diğer bütün yolları tükettiğimizi, pozitifleri, pekiştireçleri tükettiğimizi ispat etmek durumundayız diyor.
Uh, if people want to take a break, I'm gonna be here if people wanna come and ask me questions during the break.
Okay. Eğer e, kahve molası içerisinde soru sormak isterseniz burada olacakmış.